Günaydın arkadaşlar. Ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve ben yepyeni bir vlogla haftaya başlıyorum. Hafta sonu çok hareketliydi. <laughs> Arkadaşlarımız geldi. Yemekler, partiler, içkiler falan derken ben bitikleri oynuyordum. Zaten bugün de geç kalktım açıkçası birazcık. Kendimi direkt duşa attım. Evin birazcık temizlenmesi gerekiyordu. Zaten videonun başında gördünüz. O işlerimi hallettim. Yüzüm gözüm hala bir tık şiş olabilir ama kendimi enerjik ve motive hissediyorum. Bütün enerjiyi topladım. Umarım sendromsuz bir pazartesi, umarım sendromsuz bir hafta geçiririm. Siz de geçirmişsinizdir umarım. Çünkü bunu pazar günü izleyeceksiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün baş başa olacağız. Osman iş dolayısıyla şehir dışında. O yüzden evde yapılması gereken işlerimi halledeceğim. İçeriklerimi çekeceğim. İşte makyaj malzemelerinin düzenlenmesi gerekiyor. Zaten şurada bir yığıntı var şu anda. Yani delirip artık hepsini yaydım. Onları birlikte düzenleyeceğiz. Tek tek sileceğiz, edeceğiz falan. Markete gidilmesi gerekiyor. Onu halledeceğiz. Öyle bir gün geçecek. Yani aslında birlikte baş başa evde olacağız. Ama önce şu ayıcıklı buz kaplarını dolduralım. Kahve makinem. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Direkt olarak buz kalıplarına dökmek istemiyorum. Beyazları da atayım. Bir tane de bakın şundan atacağım. Eğer bilmiyorsanız bunu mutlaka deneyin. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Şöyle bunu direkt çamaşırların olduğu yere atıyorsunuz. Yani bu deterjanı koyduğunuz hazne değil, çamaşırları attığınız hazneye atıyorsunuz. Ve o kadar güzel kokutuyor ki çamaşırlarınızı. Şu gömleği giyeceğim şimdi çekeceğim videoda ama önce beraber bir elimi yüzümü düzeltelim. Güzel bir makyaj yapalım. Buradan ışık ne kadar güzel <laughs> bilmiyorum ama sizi şöyle aldım buraya. Şöyle şu fondöteni kullanacağım. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Birazcık mat bir fondöten ama o blur efektini gerçekten tam olarak veriyor size. O olayını çok sevdim. Bu arada arkadaşlar şimdi biliyorsunuz başladık artık bu YouTube serüvenine. Ama benim aklımda birazcık sorular var. Ne sorusu Deno derseniz. Şimdi ben vloglarımı genelde evde çekmek istiyorum. Yani ev vlogları çekmek istiyorum. Çünkü YouTube'da en çok izlediğim videolar o tarz videolar. İşte ne bileyim evde temizlik yaparken, evde işlerimi hallederken, orayı burayı düzenlerken, Yemek yaparken falan gibi böyle videolar seviyorum. Onları izliyorum. Hani siz ne seviyorsunuz, siz ne izliyorsunuz? Benim bu zamana kadar çektiklerimden gerçi daha henüz 2 tane video izlediniz benden. Ama hani benim bu zamana kadar çektiklerimden Deniz şunu farklı yap, şunu şöyle yaparsan daha çok iyi olur falan dediğiniz bir şey var mı? Sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Çünkü ister istemez tabii ki kaç sene, 2,5 sene oldu. Birazcık bu sektöre, bu camiaya yabancılaşmışım. Hani insanlar ne yapıyor, ne izleniyor, ne çekiliyor diye bakıyorum ediyorum ama yine de sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. Tabii ki illaki böyle tatile gittiğimde ya da başka işlerim olduğunda bunları vloga dahil edeceğim. Bunların vlogunu çekeceğim ama daha çok ev odaklı olmak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana bir yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Dünya üzerindeki en iyi kaş sabitleyici. Benefit'in. Şöyle birazcık Rare Beauty. Ay size diyorum hep böyle önce elinizi <laughs> uygulayın. Ondan sonra dağıtın diye ama kendim yapmıyorum bunu. İşte terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Elinizde dağıtıp yüzünüze öyle uyguladığınızda çok daha güzel oluyor efekti. Verdiği efekt çok daha iyi dağılıyor. Okidoki, hazırım. Bakın. Güzel ışıkta çevireyim de öyle bakın. Böyle yaptım makyajımı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Zara'dan aldıklarım vardı ya. Zara'dan değil de Inditex'ten, işte Mango'dan falan da var. Aldıklarım vardı ya, geçen vlogda göstermiştim size. Onları Instagram Reels olarak çekeceğim. Üzerimde böyle denemeli kodlarını paylaşmalı falan. Instagram'ı hala takip etmiyorsanız edin. Çünkü çoktan bu vlogu paylaştığımda o video paylaşılmış olacak. Gidip izlersiniz. Evet, onları halledeceğim. Sonra markete gidebiliriz.
A few moments later.
Bütün işlemler tamam. Videolar çekildi. Ortalık toparlanmadı. Onu akşam birlikte toplayacağız. Şimdi üzerimdeki gömlekle altımda da şöyle keten pantolonlar böyle gideceğim markete. Muhtemelen kurdeşen dökeceğim sıcaktan ama yani kombin de böyle bir cool geldi, bilemedim. <laughs> Şimdi saç vitamini içeceğim. Bunu yememiştim bugün. Sovital kullanıyorum ben. Solgar'ın Omega 3'ünü kullanıyorum. Bir tane. İlk Omega 3'e başladığım zamanlar çok da bir şey yemedim. Yani çok ağır bir kahvaltı yapmadım. Üzerine Omega 3'ümü içtim. İçtiğimi de unuttum. Gün içerisinde ağzıma balık tadı geliyor. Allah Allah diyorum. Ne oldu? <laughs> Neden geliyor bu tat? Geliyorum, balık tadı <laughs> geliyor falan. Çok sinirlerim bozuldu ama çok güzel oldu. Kendi kendime triplere girmiştim. Şimdi bir de Sovital'in bu özel bölge, cinsel bölge sağlığı için olan Happy Vagin'ini içeceğim. Normalde bundan 2 tane iç diyor günlük olarak. Yani bir yetişkin 2 tane içmesi gerekiyor ama ben bir tane içiyorum. İçerisinde bu cranberry. Bunun Türkçesini unuttum. Neydi hatırlamıyorum Türkçesi. Ondan var. O gerçekten bayağı iyi geliyor. Yerde şu an bir örümcek var. Evet, telefonu birazcık şarj etmiştim. Artık çıkabiliriz. Aa, durun, panjuru kapatayım.
Alo. Bu finduk var ya, bu finduk. Bu benim bağımlım, bana aşık. Aşık bana bu. Sen bana aşık mısın? Yapamıyorum gerçekten. Bu şarkı. Şarkı şaka mı? Şuradaki ayakkabıları görmezden <laughs> gelelim lütfen. Kendime şöyle bir çiçek aldım. Çok hoşuma gitti. Çok da güzel kokuyorlar gerçekten. Ceviz. Pirinç makarnasını aşırı merak ediyordum. Pirinç makarnası aldım. Kokteyl. Ve en merak ettiğim şu siyah makarna arkadaşlar. Mürekkep balıklı bir makarna. Şu sıvı tuzlardan aldım. Bunları da çok merak ediyorum. Ananas ve glutensiz ekmek. Bir de avokado.
Later.
Yemeğimi yedim, üstümü değiştirdim ve geldim arkadaşlar. Gerçekten of. Aa, çok yoruldum. İnanılmaz yorgunum. Anlamadım neden. Bilmiyorum, üzerimde çok fazla böyle bir sıcak ya. Havanın sıcaklığını açtım, klima açtım. Birazcık serinleyeyim. Herhalde toparlarım. Böyle evde yalnız olduğum günlerde asla canım yemek yapmak istemiyor. Zor geliyor bana. Tek başına yemek yemeyi de çok sevmem zaten. O yüzden dünden bir makarna kalmıştı. Onu ısıttım. Zaten tam bana yeter yani. Onu yedim. Yetti de <laughs> dediğim gibi. Birazcık böyle Cable Girls diye bir dizi izliyorum. Bir İspanyol dizisi 1920'lerde Madrid'de geçiyor. 3 tane, 3 ya da 4, 4 mü? 3 tane. Böyle bir kız grubu var. Hani o 1920'lerde kadınların bağımsızlığını kazanma, özgürlüğünü eline alma falan gibi konuları anlatıyor. Öyle diyeyim size. Güzel bir dizi gibi yani, yeni başladım sayılır zaten. Güzel gidiyor gibi. Ondan böyle bir bölüm izledim. Şimdi artık sabah size söylediğim işleri yapmanın vakti geldi. Çünkü yarın Nurgül abla gelecek. <laughs> Bu şekilde bırakılmaz yani ortalık. Ayıp denen bir şey var. O yüzden onları halledeceğim.
Beraber halledeceğiz daha doğrusu. Makyaj malzemelerini teker teker sileceğiz. Islak mendille böyle pıçı pıçı pıçı. Ondan sonra bunları yerleştireceğiz. Zaten çok fazla kullandığım için, çok fazla elimin altında olan şeyler olduğu için düzenli olması benim de işime geliyor açıkçası. Burada tabii yukarıya üst kata çıkacak olanlar da var. Onları da üst kata çıkartacağız. Yani işimiz çok anlayacağınız arkadaşlar. Tam bir görev adamıyım farkındaysanız. Yapacağım dediğim zaman yapıyorum. Yapmak zorunda olduğum için. Öncelikle şöyle şurada kendime bir alan açtım. Bütün makyaj malzemelerini buraya alacağım. Size şunu göstermem lazım. Gerçekten bunu kim bulduysa kendisine <laughs> çok teşekkür ederim. Dünya üzerindeki en iyi icat diyebilirim. Ben temizlik bezlerinden hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Yani tabii ki illaki kullanıyorum her yüzeyi. Bununla silmiyorum ama o temizlik bezleri ne kadar yıkanırsa yıkansın bana asla hijyenik gelmiyorlar. Burada sadece en çok kullandığım ürünleri bırakacağım. Diğerlerini yukarıya çıkartacağım. Yoksa kalabalık oluyor. Yani asıl makyaj malzemelerimin olduğu yer yukarısı çünkü. Size mermer tablo geldiğinde göstermiştim. Onu şu şekilde düzenledim bu arada. Belki sadece şu el kremlerini kaldırırım çünkü düşüyorlar, yani durmuyorlar sabit. Burası gayet güzel oldu. Şimdi öncelikle size şuranın kargaşasını göstereyim. Şu şekilde bu masanın içerisine makyaj malzemeleri girecek. Bakın buraya. Bir kısmı da şurada duruyor. Yerde de bir şeyler var. Burayı hemen hızlıca halledelim. Bu odadaki ışığın bu kadar kötü olmasının sebebi nedir böyle ya? Çok kötü bir ışık var. Ve klima, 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 acil, acil. Şu şekeri gelinin Finlandiyalı olduğu bir davette vermişlerdi. Orada bir tane yemiştim, çok beğenmiştim. Bu arada akide şekerine benziyor ama bir tane daha almıştım. <laughs> Ve bu odayı da tamamladık arkadaşlar. Burası da bitti. Saat herhalde bir 11.30 şu anda. Ben yorgunluktan finito. Ama bakın mis gibi oldu, mis.
Şöyle bir ipek yastık kılıfı aldım. Arkadaşlar çok uzun zamandır istiyordum. Saç ve cilt sağlığı için inanılmaz ama inanılmaz önemli. Tek <laughs> bilmediğim şey bunun nasıl yıkanacağı. Yani çünkü uzun yıllar böyle çok fazla deforme olmadan kullanmak istiyorum ama araştırmak lazım. Yumuşacık. İyi geceler. Günaydın. Günaydın. Bugün kocam geldi. Çok mutluyum. Akşamüstü şu anda. Akşamüstüne doğru başladım. Vlog çünkü anca toparladım kendimi arkadaşlar. Ben de bu yorgunluk ne? Bence var ya bu yorgunluk sıcaklardan oluyor. Çünkü ben normalde bu kadar fazla yorulan bir insan değilim. Ama böyle çok sıcaklarda basıyor bana herhalde. Çok sıcak hava yani, o yüzden muhtemelen. Neyse şöyle bir kombin yaptım kendime. Şimdi Osman bir şeyler aldım marketten. Gidelim onları yerleştirelim buzdolabına birlikte. Yani sarımsağa bakın. <laughs> Neden normal sarımsak almak gerekirken, bu arada içeride şu anda formula izliyor. Neden normal sarımsak almak gerekirken, almak varken bir insan böyle diş sarımsak alır? Karısını düşünüyor herhalde kolaylık olsun diye. Havuç ve normal biber. Ve biroş. Bu arada bu akşam şunu deneyeceğiz bakın. Size göstermiştim zaten bunu aldığımda. Şu pirinç makarnası, pirinç eriştesi hatta. Erişteyle makarna aynı şey zaten. İşte pirinç makarnası <laughs> neyse anlayın. Bunu deneyeceğiz. Bunun arkasında bir tarif var zaten. Brokoli pirinç makarnası tarifi. Jülyen kesilmiş tavuk göğsü, brokoli. Brokoli almadın mı? Brokoli yok muydu?
Yok. Sordum hatta bizzat.
<laughs>
Sarımsakları mesela tavuklarla birlikte ben yapayım diyorum yani.
Tabii bence sarımsakları atalım. Bir de biberler var önce. Şöyle. Normalde tavuk göğsü diyor ama ızgara tava aldık. Bu daha lezzetli oluyor bence. Şimdi şöyle tavukları ve sarımsakları attık. Biberleri ve havuçları yapacağız. Ben onları çıkartayım. Aslında tarifte biber ve havuç yok ama bence güzel olur. Yani böyle tavuklu noodle falan yaptığımızda koyuyoruz ya hep.
Evet, tamam.
O yüzden diye düşündüm. Baharat şov mu? Neler ekledin?
Tuz.
Lemon pepper da mı koydun?
Lemon pepper.
Çok iyi görünüyor. Şu an tam bir noodle başlangıcı ama. <laughs> Değil mi?
Öyle.
Havuç bütün mü kalmış? Onu kesememişim galiba bak. Onu bir kıtlat öyle. Ha. Elimi kestim az önce. Havuçları şey yaparken, jülyen doğramaya çalışırken. Dünyanın en zor şeyi havuçları jülyen doğramak arkadaşlar. Çok sert. Yapamıyorum yani, her defasında zorlanıyorum. Yani yarısından fazla şu kadar.
Evet. Evet, yeterli.
Bakın şöyle yakından da göstereyim. Bu tarzda böyle şeffaf bir erişte gibi düşünün. Zaten içinde sadece pirinç unu ve su varmış yani. Hiçbir şey yok. Normal makarna gibi kaynamıyor. Kaynar suyun içerisinde bir süre bekliyor. O şekilde yapılıyormuş.
Bergamalı anneannemin pirinç tarifi. Pirinç makarnası tarifi. Biraz onu örnek alsan şimdi kuzu incik yiyecektik.
<laughs> Aşk olsun, büryanlar yaptım ona. Ne büryanlar, köşeler. Kıymet bilmiyor. Havalı geliyor. Tadım ayağına götür orada tavukları.
Şunu ben sana hazırlamıştım biliyor musun? Sana vereyim diye soğutuyorum.
Ya aşkım. <laughs> Yalancı. Biberleri attın içine. Osman! Osman! <laughs>
Atmadım. Tavuğun arkasına sakladım diğer acıyı. Sana veriyorken sadece.
Neden?
Geldi mi acılık?
Geldi tabii ki de, deli misin? Şimdi şöyle taze soğanlarımızı da kestik. Bunları da içine atıyoruz ama bunların genelde zaten çok pişmesine gerek olmuyor. Böyle birazcık bir freshlik versin diye koyuyorlar.
Başaramadım anne.
<laughs> Evet. Hayatım. Nereye, gökyüzüne mi ulaştıracaksın? Evet, soframızı hazırladık. Biberler benimle alaka şu an. Ah, çok güzel. Önce seni çekeceğim tadım yaparken, sonra kendime. <laughs> Sen ne yaptın?
Ben yapamam. Ben ne alaka?
<laughs>
Şarj etmiyorsun.
Doğru, haklısın arkadaşlar. Şu anda kameramın şarjı bitti tam olarak tadım yapacağımız anda. O yüzden telefonu aldım. Lastik gibi. Dekboki'ye benziyor.
Ne?
<clears throat> Dekboki.
Dekboki.
<laughs> O da şey, pirinç unuyla yapılan bir yemek. Onların genel
Sen ne zaman dekboki yedin?
şeyde, Alsancak'ta bir tane Kore mutfağı var. Oraya gittiğimde yedim.
Lezzet, aroma, sos hepsi mükemmel ama Kıvamını çok sevmedim yani, yalan değil. Ne bir makarna kıvamında yemeği tercih ederim. Değil mi?
Makarna da değil de yani bu lezzette noodle isterim ben. Bu bana çok lastik geldi.
Hı.
Şimdi yemeğimizi yedik. Oturduk, Netflix'ten bir şeyler izleyeceğiz.
Sen bunları izlememiştin değil mi?
Hayır, izledim. İzlemedin mi?
Hiçbir ben film izlememiştim değil mi? Senin öyle bir şeyin vardı.
Ha evet, izlemedim, doğru. Ben hiç Batman filmini izlemedim. Bir tek şeyi izledim. Bu en ünlü olan hangisi? Dark Knight. Hepsi Dark Knight zaten. Bilmiyorum, en ünlü olan bir tane var. Böyle geliyor, arabaları parçalıyor falan. Bir tane hatta başta fake bir Batman var falan.
Arabaları parçalıyor. Hollywood'daki her aksiyon filminde olduğu gibi mi?
<laughs> Hayır, başta bir tane fake bir Batman var.
Batman Begins. The Dark Knight, The Dark Knight Rises.
İşte ben The Dark Knight'ı izledim. Şimdi Jurassic Park'ın son filmini açtık arkadaşlar. En sonunda Fast and Furious'tan nereye geldik? Bakınız.
Too fast.
Dünya üzerindeki en iyi cips sosu iddia ediyorum budur. Artık cipsimizi hazırladık. Ve film izlemeye devam ediyoruz. Vlogu da burada kapatıyorum çünkü devam edersem gerçekten çok uzun bir vlog olacak. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Size dediğim gibi böyle hani daha fazla Deniz seni şu şekilde izlemek istiyoruz. İşte ev vlogları çek bu şekilde çok iyi falan dediğiniz tarzda bir yorumlarınız varsa aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.